Kuma'nın 40. Bölüm 4. fragmanı, dizinin heyecanını zirveye taşıyan yeni gelişmeleri gözler önüne seriyor. Fragmanda dikkat çeken en önemli nokta, karakterlerin yaşadığı büyük yüzleşmeler ve geçmişin sırlarının açığa çıkmaya başlaması oluyor. Emre Özmen'in canlandırdığı karakter, duygusal bir kırılma yaşarken, Aybüke Yılmaz'ın hayat verdiği karakterin kararlılığı ve güçlü duruşu, izleyicileri ekrana kilitliyor. Özellikle ikilinin arasındaki diyaloglar, fragmanın en çarpıcı sahneleri arasında yer alıyor. Dizinin dramatik yönü bu bölümde daha da yoğunlaşırken, ihanet, aşk ve aile bağları arasındaki çatışmaların ön planda olacağı mesajı veriliyor. Fragmandaki kısa ama güçlü sahneler, izleyicilere hem merak duygusu aşılıyor hem de gelecek bölümde büyük olayların yaşanacağına işaret ediyor. Kamera açıları, müzik seçimi ve karakterlerin yüz ifadeleri, bölümün dramatik atmosferini daha da güçlendiriyor. Kuma, her yeni fragmanıyla izleyicisini şaşırtmayı başarırken, 40. bölümün 4. fragmanı da dizinin doruk noktasına yaklaştığını gösteriyor. Özellikle duygusal gerilim ve beklenmedik kararların ön planda olacağı bu bölüm, izleyenlere unutulmaz sahneler sunacak gibi görünüyor. İzleyiciler şimdiden büyük bir merakla yeni bölümü bekliyor.